Isparta Valiliği koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekipleri anlamlı bir etkinliğe imza attı. Ülke genelinde Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü'nün iki bin on dokuz yılında hayata geçirildiği Çocuk ve Gençler Koruma ve Destek Programı kapsamında devlet himayesinde bakılan on sekiz yirmi dört yaş arası genç kızlar için çeşitli kurslar açıldı. O kurslarda eğitim gören genç kızlar şehit ve gazileri unutmadı ve mübarek Muharrem ayı nedeniyle aşure yaptı.
Tamam.
Isparta Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekipleri de Fatih Mahallesi Kuba Camii'nde Cuma namazının ardından o aşureleri vatandaşlara ikram etti.
العلي العظيم ذو الجلال والكمال سبحانه على دين الإسلام.
Yoğun ilgi gören aşure ikramının detaylarını anlatan kıdemli başpolis memuru Mehmet Şahan, emeği geçenlere de teşekkür etti.
Isparta Valiliğimiz koordinesinde Isparta İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polis Şube Müdürlüğü tarafından yürütmüş olduğumuz ÇOGEP projesi kapsamında on sekiz yirmi dört yaş arası gençlerimizin, genç kızlarımızın devletin himayesinde bulunan çocuk evlerinde yetiştirilen genç kızlarımızın katılım sağladığı e, kurs içeriğindeki e, bir faaliyetti bu. E, Muharrem ayı münasebeti olması sebebiyle e, aşure yapmak suretiyle buradaki Küba Camii, Fatih Mahallesi Küba Camisi'nde şehitlerimizin ve gazilerimizin hatırasına e, bir hayır gerçekleştirmek istedik. E, Rabbim şehitlerimizin e, mekanlarına cennet, e, gazilerimize de sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin diyoruz. E, halkımızın teveccühü de vardı, yoğun bir katılım da vardı. E, halkımızdan Allah razı olsun, sağ olsunlar. Geri dönüşleri güzel oldu. Gençlerimizin yapmış olduğu aşureyi çok beğendiler. Emeği geçen e, o pırıl pırıl gençlerimize de ayrıca teşekkür ediyoruz.